Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı yasal sınırların altında yapılan balık avının önüne geçebilmek için harekete geçti. Daha küçüğünü avlamayalım, satmayalım, almayalım sloganı ile hazırlanan afişlerde, deniz ve tatlı su balıklarında yasal avlanabilir asgari boy ölçülerine ve avlanması yasak nesli tükenen türlere dikkat çekiliyor. Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü tarafından dağıtılan afişlerde 174 Alo Gıda, 158 Alo Sahil Güvenlik, 156 Alo Jandarma ihbar telefonlarına da yer verilerek denetimlere vatandaşların aktif olarak katılımlarının sağlanması hedefleniyor.
Tatlı su levreğinde 18 santim, alabalık 25 santim, lüfer en son düzenlemeyle 20 santim. Halkımızın çok severek ve üretimimizin %60-70'ini oluşturan hamsi de 9 santim. Burada bir şey daha söylemek istiyorum. Bir de bizim nesli tehlikede olduğu için avlanması tamamen yasak olan türlerimiz var. Onları da bu broşüre koyarak bir farkındalık oluşturmak istedik. Ve şuradaki sloganı hatırlatmak istiyorum aracılığınızda. Özellikle avcılara yönelik daha küçüğünü avlamayalım. Satanlara yönelik daha küçüğünü satmayalım. Tüketicilere yönelik daha küçüğünü lütfen almayalım ve bize destek olsunlar. Tezgahlara gittiğimiz zaman bunu alan tüketicilerimiz bazen bu balığın yasal limitlerde olup olmadığını bilmiyor. Avlayan belki biliyordur da satan bilmeyebiliyor. Dolayısıyla onların dikkatlerini çekmek, küçük boyda balık avlandığı zaman bunun balık neslimize ve stoklarımıza verdiğimiz zararı engellemek için bu broşürü bastırdık.
Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürü Doktor Durali Koçak, afişlerin toplumu bilinçlendirmek, bu konudaki farkındalığı artırmak amacıyla hazırlandığını ve dağıtımına başlandığını bildirdi.
Biz hazırladığımız bu broşürü önce kendi kurumlarımıza, il ve ilçe teşkilatlarımıza, bütün balıkçılık camiasına, balıkçı kooperatiflerine, kahvelerine, hatta büyük balıkçı gemilerine asmasını istedik. Yine denetim görevi yapan belediyelere, <clears throat> Deniz Sahil Güvenlik Komutanlığımıza ve diğer kamu kurumlarına, hatta ilkokullara bile göndermeyi düşünüyoruz. Ki bir bilinç oluşturmak, bilgilendirmek, farkındalık oluşturmak için.
Her canlıya en az bir kez yavrulayabilme şansının verilmesi gerektiğine dikkat çeken Koçak, av yasaklarına uyulmadığı takdirde gelecekte karşılaşılabilecek olumsuzluklara da değindi.
Bizim avcılıktaki temel prensiplerimizden bir tanesi şu: avcılık kurallarını belirlerken her canlıya neslinin devamının sağlanması için mutlaka bir sefer yumurtlama şansının verilmesi. Belirlenen bu yasal avlanabilir boy limitleri de bunu Esas almıştır. Yani eğer biz burada belirlenen boylardan daha küçüklerini avladığımız zaman bu balıklara hiçbir yaşama şansı ve neslini sürdürme şansı vermemiş oluyoruz demektir. Bu da geleceğimiz açısından, stoklarımızın sürdürülebilirliği açısından büyük önem taşıyor.
Öte yandan afişlerde daha küçüğünü avlayanlar ve satanlar hakkında 1380 sayılı Su Ürünleri Kanunu gereğince ürünlerine el konulur ve para cezası uygulanır uyarısı da yer alıyor.